Bu videoda sizlere ürün ve rekabet analizi nasıl yapılır onu gösteriyorum. Öncelikle ürünü bulacağız. Sonra rakiplerimizi analiz edeceğiz. Pazarda ayrışır mıyız, hacmi var mı vesaire onlara bakacağız. Çok istenen bir videoydu bizden. O yüzden bugün o videoyu çekiyorum. Şimdi başlayalım hemen lafı çok uzatmadan. Arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olun. yüzde yetmişiniz abone değil. Onları istatistiklerden görün. Benim gözümden kaçmaz. Yani boş videolar çekmemeye çalışıyorum. İşinize yarayacak videoları çekmeye çalışıyoruz. Hoşunuza gidiyorsa abone olun. Beğenmiyorsanız da abone olmanıza da gerek yok yani. Şimdi zorlamayalım ama izliyorsunuz ki beğeniyorsunuz yani. Her neyse abi. TikTok'a gelin. Ürün bulmak için bir sürü taktik var. Şimdi onların hepsine başlarsam video bir saat, iki saat, üç saat yani o sürebilir. Yani şu an sadece TikTok'tan bir ürün araştıralım. İşte TikTok Made Me Buy It, Amazon Finds Viral Products gibi hashtagler var. Onları kullanaraktan birkaç tane ürün bakacağız. Şimdi mesela burada en çok izlenenler direkt gözüme çarpıyor. altı yüz elli yedi bin tane sadece like'ı var. yirmi milyon görüntülenmesi var. Neymiş bu? Televizyonumu sattım ki bunu şey yapayım. Yani bu çok eski bir ürün. Görmüşsünüzdür bu projektör. Bu ürünlerle çok ayrışabileceğimizi zannetmiyorum. Şimdi ben ürünlerde bu kadar kendimi geliştirdim. Yani ezberledim artık ürünleri. O yüzden hani böyle bu ürünü geçebilirim diyebilirim ama siz rekabet analizini, pazar analizini, ürünü bir YouTube'da unboxing videolarını kimler nerede neyi satıyormuş vesaire araştırabilirsiniz. Buna zaman ayırmanız lazım her üründe. Yani biz altı yıldır falan, beş altı yıldır satıyoruz. O yüzden artık hangi ürünlerde böyle rekabet ediyoruz. Bu üründe de illa bir arge yapılır, geliştirme, inovasyon katılır ama çok zamanımızı alacağını düşünüyorum. Şimdi başka neler var? Şu hangerlar fena değil. Mesela dostlar şu ürün gözüme çarptı. Neymiş bu? Yani buraya bir keyword yazmış. Yani bazı kralların tacı yoktur. <laughs> Arkadaş gibi. Şimdi gelelim bakalım. Önce bir Avustralya'dan bakıyorum ben ama her ülkede bakabilirsiniz bunu işte. İşte bu taktiği Amazon U K, Amazon Almanya, Amazon Japonya'ya, Amazon Amerika'ya her yere uygulayabilirsiniz. Biz daha çok hani beş on bin dolar arası sermayede ufak pazarlar çok daha mantıklı olduğu için buraları tercih ediyoruz. Bunları böyle bir Lanva'nın içine yapmışlar. yüz plus satıyor ayda, elli plus bu satıyor, elli plus bu satıyor. Yani ürün biraz keşfedilmiş. Bakalım Amazon Amerika ve Amazon Almanya'da bu ürüne ne argeleri yapılmış. Ya şimdi en yüksek olduğu pazar yerleri olduğu için ben genelde ürün fikirlerini oralardan aşeriyorum. Sonra YouTube unboxing videolarını izliyorum. Yorumlara bakıyorum. Oradan artık ürüne neler yapabilirsek yapay zekadan da destek alabilirsiniz. Manus A I, Gemini, ChatGPT hepsinden yardım alabilirsiniz.
Bakın şurada şöyle bir fotoğraf gördüm. Yani bunu Avustralya'da böyle sunan var mı? Yok, bunu genelde böyle küpün içine yapmışlar. Şu şekilde böyle güzel gözükmüş. Renk değişimlerini gösteriyor. Jenerik bir liste olarak beş yüz plus yapıyor. Değil yani bu üründe şu tarz yatayı yapmışlar. App'le uyumlu bir şekilde yapmışlar. Yani bir şeyler bulunabilir gibi gözüküyor. Evet. Bu üründe umut olabilir. Ha, tabii biraz hediyelik dönem ürünleri bunlar. Hani Q dörtte daha çok satar ama Q dörtte ne daha, daha çok satmıyor ki. Yani o bakıştan bakarsanız ürün bulamazsınız. Bu ürün o açıdan mantıklı olabilir. Şimdi ben böyle bir ürün bulduktan sonra bunu ne yapıyorum? Öncelikle TikTok'ta bütün videolarını izliyorum. Shopify'daki kreatiflere uygun mu vesaire ona bakıyorum. Ürünün Shopify planını yapıyorum. Ondan sonra ürün Amazon Private Label yapılacak pazar yerinde işte Avustralya mı, Kanada mı, U K mi nereye seçtiysek orada nasıl ayrışacağım? Ana satan yani en fazla satan bu ürünün rakiplerim işte şu yüz satan mesela bu var orada. Bundan üçlü yapmış kapsül içinde nasıl ayrışabilirim falan diye. Amazon Almanya, Amazon Amerika'dan, işte YouTube Unboxing, yorumlardan vesaire bir fikir oluşturup yapay zeka ile bunların, e, taslağını yapıyorum. Sonra tedarikçiden fiyat alıyorum. Tedarikçiden fiyat aldığımda ufak pazarlarda az adeta hocam vermiyorlar diyorsunuz. Doğru, çoğu vermeyecek. Burada biraz ağzınızın laf yapması. Hani ilk defa bir marka kurmadığınızı göstermeniz lazım onlara. Burada hani ikinci sevkiyatta dört yüz beş yüz adet alacağım derseniz onlar da hani biraz tam adam, bu adam ilk markası değil, ufak pazarda ürünü test etmek için iki yüz tane istiyor deyip sizi dediklerinizi yapabilir. E zaten hani şey derse ben bu paketi özelleştirme yapmam derse de dışarıda yapın. Ürünün sevkiyatını yapmadan önce tedarikçiniz yollarının içine soksun sadece ürünleri. Yani özel yaptığınız paket. O zaman biz pazar ve rekabet analizi derken bundan bahsediyoruz. Mesela buradaki adamların yorumlarına bakın üründe altı nokta bir K, yüz on altı, altı, dört nokta yedi K. Hani zaten P R yapanlar bilir ne kadar zordur yorum almak listeleri. Adamlar hani bir ton yorum almış. Buradaki rakiplerinize bakıyorsunuz. Avustralya tarafına gelince adamların yorumlarına bakın. Ha, yirmi yorumu var. Şu beş yüz tane var çünkü üç yüz tane var çünkü şey listesi bu. Amerika listesini geçirmiş direkt global olarak. O biraz cheat code, yapacak bir şey yok. Çin arbitrajın bütün olayı da zaten o. Hani diğer videolarda biz bahsetmiştim ondan. Hani beş yorum. Ufak pazarların güzelliği bu. Yani binlerce yorumlu adamlar yerine az yorumlu adamlarla kapışıyorsunuz. Ha, bir anda gelemez mi baronlar? Gelebilir. Biz de bu yüzden her zaman danışanlar ve kendimize yapabildiğimiz en premium ve en iyi listeyi yapıyoruz. Hani bütün en büyük pazarların dahilinde o olaraktan. Yani her şeyi göz önünde bulunduruyoruz. Rakipler esas Amerika'daki rakiplerimiz gelirse vesaire diye. O yüzden hani yanınızı doğru yapmanız lazım. Ürünü yaparken üşengeç olmayın. Ürün yapma sürecinde ekleyebildiğiniz her incik mıncık premium şey ekleyeceğim diye de pakette çirkin bir halde getirmeyin. Yani kompakt, düzgün bir halde olsun. Mesela ben bu üründe ne yapardım? Ona geçelim biraz. Ee, Keyword bu Avustralya pazarında çok rakip yok. Zone nokta com ve D tarafından çok satanların yaptıkları geliştirme fikirlerini alıp A O'ya getirmek istiyorum. Bana yardımcı ol. Ürünle alakalı geliştirme fikirleri sunan bir rapor ver diye Gemini'ye prompt versene İngilizce diye ChatGPT'ye prompt yaptıralım. Yani yapay zeka arkadaşlar böyle işinizde yardımcı olarak, asistan olarak kullanın. Herkes her şeyi yapay zekaya bulup yaptırmaya çalışıyor. Mantığı yok çünkü yapay zeka daha o kadar gelişmedi. Yani sizin eğitmeniz lazım, geliştirmeniz lazım, kodlamanız lazım. O zaman alacak işler. Neler demiş? Tamam, şunu alalım. Gemini'ye yapıştıralım arkadaşlar. Şimdi bize burada bir sürü ürünle alakalı geliştirme raporları vesaire sundu. Şimdi ben bu üründe ne yapardım? Esas kendi tecrübelerimden yapay zekadan önce, yardım almadan önce söyleyeyim size. Oradan siz de uyarlarsınız. Şimdi Amerika'da gördüğüm benim bu ürüne bir app yapan arkadaş vardı. O iyi götürmüştü işi. Şu yeni gelmiş. Ee, çok iyi götürmemiş ama yani geliyor, güzel satıyor çocuk. App yapardım bununla birlikte böyle bir çalışan. Artık neyi app'le gösteriyor ona bakarız. Sesi mi ayarlayabiliyorsun, bir şey mi? Ona bakmak lazım. Ama bunu yapardım. Ondan sonra bu ürün prizle çalışıyorsa Avustralya priziyle girdiğine dair bir ibare, Avustralya bayrağı ya da plug'ın Avustralya uyumlu olduğu ile ilgili bir ana fotoğrafa görsel koyardım kesinlikle. Paketlemesini gösterirdim. Şu kumanda olayı güzelmiş. Kumanda olayını yapardım. Arkadaşlar santimetre ve R G B olarak neleri daha fazla yaptıysa onlarla eşleşirdim. Yani genel olarak böyle ufak geliştirmelerle premium bir his vererek bu ürünle ayrışırdım. Bu ürün yerine yani bir sürü iki sayfada ürün var. Neden bunu seçtim? Rakipleri daha az diye Avustralya tarafında. Yani siz de private label'da ürün seçerken danışanlarım ve benim yaptığım gibi yaparsanız daha az para kaybetme riskine girmiş olursunuz. Daha olumlu sonuçlar alırsınız. Hani çünkü ilk iki ürünü giden P L'de kötü giden arkadaşlarım bir daha P L yapmaya fırsatı olamayabiliyor. Türkiye standartlarında hepimizin sermayesi inanılmaz değil. O yüzden bu hataları yapmamanız adına bu videoya çektim. Çok istiyordunuz. Ürünü nasıl buluyorsun, nasıl geliştiriyorsun? Yani inanılmaz şeyler değil. Ben annemin bana TikTok'ta bulup attığı ürünlere bile rekabet analizi yapıp pazarda eksiği varsa girebilirim. Önemli olan pazarda o ürünün Hacim, her pazarda hacimli olarak satıyor olması, viral olması ve senin buna yaptırdığın geliştirmeler, aradan ayrışman, pazardaki eksikliği tamamlıyor olman. Bu Kanada'da da eksiği olan ürünler var, Amerika'da da var, Almanya'da da var. Ya da eksiği olmasına gerek yok. Ürün hali hazırda satıyor. Sen bir değer katıp satabilirsin buna. Yani paldır küldür Alibaba'dan bulduğunuz ürüne hurra girip çirkin fotoğraflar, branding yapmayarak, Instagram'ını almayarak, domain almayarak yaptığınız ticaretlerden bir sonuç almayacaksınız ve e-ticaretin para yapmadığını söyleyeceksiniz orada burada. Ki yani en büyük fiziksel tanıdığınız markalar online olarak daha çok satış yapıyor. Yani bunun artık istatistik verilerini vermeme gerek bile yok yani artık. O yüzden bu hataları yapmamızdan da böyle video çekmenin yararlı olacağını düşündüm. Eğer verim aldıysanız yorum, like, abone olma vesaire vesaire onları yaparsanız seviniriz. Diğer videolarda görüşmek üzere.